Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Arya ve Arnas'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğleneceğimiz bir video çekeceğiz. Daha doğrusu Arya'nın çok eğleneceği bir video çekeceğiz.
Evet.
Ne çekeceğiz Arya'cığım?
Benim kıyafetlerimi dikeceğiz.
Evet, çünkü teyzesi ona çok güzel ciciler dikti. Arya da hangi kıyafeti bayramda giyeceğim diye düşünüyor. Ve biz bunun için sizden destek bekliyoruz. Sizce bayrama hangi kombini yapmalıyız? Değil mi Arya?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Denemeye başlıyoruz. Evet. Birinci kombinimiz bu. Dön bakalım. Ay çok güzel oldu bence. Sen beğendin mi?
Ben de.
O zaman bayramda bunu giyebilirsin bence.
Hayır.
Neden?
Hayır, daha var.
Daha var mı?
Bakacağım. Hangisi giy?
Evet, bence çok güzel ama ben çok beğendim.
Zaten öbür bayramda gi- giyinememiş.
Evet. <laughs> Aslında evet, bu e, şeker bayramında dikilmişti ama biraz kısa gelmişti. Sonra biz ekleme yaptık. Değil mi? Nasıl olmuş sence?
Güzel.
Güzel mi?
Ama bakacağım öbürüne.
Ama bakacağız öbürlerine, öyle mi? Evet Arya. Birinci kombinini beğendin mi aşkım?
Beğendim.
O zaman teyzeye ne diyoruz? Ellerine sağlık teyzeciğim. Biz birinci kombinimizi beğendik. Şimdi ikinci kombine geçiyoruz.
Evet.
Evet. Bu da ikinci kombinimiz. Nasıl oldu? Bakayım, dövme bakalım bir görsün arkadaşlarımız. Ay bence çok güzel oldun Arya ya. Bunu da çok beğendim ben. Sen?
Ben de. Ben bir dakika ama bu biraz tamam ama olmaz.
Harika. Teyzen çok güzel yapmış. Bunu giy bence o zaman bayramda. Neden?
Yok olmaz olmaz.
Hayır, neden giymiyorsun?
Çünkü daha bakacak şey var.
Daha bakacak şey var.
Evet.
Ama ben bunu beğendim.
Ee, ama ben beğenmedim. Beğendim ama ben bunu şu an giymek istemiyorum. Giymeyeceğim. Ben
Ne zaman giyeceksin?
öbürkü bayramlarda belki giyerim.
Ama o zaman büyürsün.
Ha, ne büyümez? Hayır büyümez.
Büyürsün, kocaman kız oldun sen artık.
Hayır büyümez.
Genç kız oldun.
Ben şimdi kameranın içine girelim.
Kameranın içine girersin. Ben bunu da çok beğendim. Bu ikinci kombinimizdi.
Evet.
Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Bir dön bakalım, iyice arkadaşlarımız görsün. Ay çok güzel aldın Arya. Haminle'ye benzedin. Çok beğendim.
Hangisi?
Şimdi o zaman üçüncü kombine hazır mıyız?
Bunu geçelim.
Onu mu giyeceksin? Tamam. En beğendiğimizi en sona mı sakladık?
Evet.
O zaman bakalım en sonda neler varmış. Arya Hanım'ın en beğendiğini en son giyecek.
Göstereyim mi?
Hayır, merak etsinler.
Göstereyim. Hayır göstereyim, göstereyim.
Şimdi üçüncü kombin. Evet, bu da üçüncü kombinimiz.
Bu da
Bu da güzel. Bunu üst tabii ki tişörtümüz hazır alındı. Alttakini teyzemiz dikti. Bir bakalım, bir göster arkadaşlarına. Bir dön bakalım. Bir manken ol bakalım. Ben bunu da çok beğendim. Çok güzel oldu. Sen beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi? O zaman bunu giy bayramda.
Hayır. Ama en sevdiğim.
Aa, sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Şimdi en sevdiğim gibi.
Şimdi en sevdiğini mi giyeceksin bize?
Evet.
En sevdiğin. Neden bunları beğenmedin mi?
Ben onlar, onların da eskilerden. Onlar da bütün bayramlarda giyim. En özel. Şimdi göstereyim, göstereyim.
En özelini en sona mı sakladın?
Göstereyim, göstereyim. Göstereyim. Bu.
Gösterdin mi? Tamam. Bir de üstünde görelim o zaman. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz? En son kombinimizi sizin için giyiniyoruz.
Bakıyorum. Yine.
Evet. Arya'nın son kombini ve en çok sevdiği, en çok beğendiği kombini bu. Bu elbiseyi giymek istiyormuş arkadaşlar.
Ee,
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Bence birinci elbise. Sen?
onu, onu öbür bayramda giyeceğim.
Öbür bayramda mı giyeceksin?
Evet, çünkü onu da ben.
Onu da beğendim. Bunu da beğendim.
Artık onu da doğum günümde giyerim.
Ee, bir de bir şey daha ekleyelim. Bunun boyunu teyzemiz ayarlamadı henüz. Ayarlayacak ama Arya kestirmemizi istemiyor. Neden Arya? Gelinlik gibi mi hissediyorsun bunu böyle?
Evet, evet, evet.
Birazcık keselim.
Olur.
Biraz keselim. Uzun sana bu.
Hayır.
Bir dön bakalım, arkanı dön.
Şu kadar bile kestirmem.
Birazcık bile mi kestirmez?
Şu kadar.
Tamam. Arkanı dön bakalım, böyle dön, bir mankenlik yap. Ay çok güzel oldun. Prenses gibi oldun Arya. Şimdi ne diyoruz teyzemize?
Bye bye.
Teyzeciğim seni çok seviyoruz.
Bye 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 bye.
Ellerine sağlık demiyor muyuz teyzemize? Teşekkür etmiyor muyuz?
Sen de.
Ben dedim, sen de ama ama.
Ha, ilk sen de, sonra bir de.
Teyzeciğim seni çok seviyoruz. Ellerine sağlık. Devamını bekliyoruz. Evet. Demeyecek misin?
Hayır.
Neden? Utandın mı? Ha? Tamam o zaman telefon açıp deriz.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.